Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine bir bisiklet incelemesiyle karşınızdayız. E, bugünkü bisikletimiz yine Corelli marka. E, Corelli diye bir anlaşmamız vesaire yok. Corelli diye denk geliyor bize açıkçası. E, bu bisikletin en büyük özelliği katlanır olması. Katlanır bisiklet. Bakın hem buradan hem buradan ve pedallarından katlanabiliyor. Bunun ne gibi bir avantajı var? Ee, şöyle ki aracınızın bagajına istediği gibi koyabiliyorsunuz. Eğer bagajı e, ortalama ve ortalama üstü bir bagaja sahipse aracınız, e, bagajınıza koyup istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. En büyük avantajı bu. Ee, onun dışında e, kullanımı nasıl derseniz açıkçası ben biraz kullandım. E, kullanım olarak çok beğenmedim. Çünkü normal bisiklet hissiyatı pek yok. O benim kendi bisikletimle çok e, ortak şeyleri yok. E, onun dışında elektrik motorunun gücü kırk Newton metre ama elektrik motoru benim bisikletime göre, yani Rife modeline göre daha iyi destek atıyor. E, Bu tarz katlanır bisikletlerin diğerlerine baktım. Diğer e, birçok modele baktım. E, Gördüğüm kadarıyla aslında bu paket e, bütün markalarda, işte Corelli olsun, Volt olsun ve bunu bu tarz bisikletlerin hepsi, gördüğüm kadarıyla hepsi aynı bisiklet. E, Çünkü vites sayıları, vites modelleri, şase tipleri vesaire hepsi aynı. Muhtemelen tek bir yerden bir şase üretiliyor ya da tek bir yerden bir paket çıkıyor. Ona karşılık da herkes bir marka vuruyor gibi geldi bana açıkçası. Çok da detaylı da incelemedim ama gördüğüm özellikler, batarya kapasitesi şu bu. Belki batarya paketleri değişiyordur. Onu bilemem ama geneli yüzde doksan şeyiyle aynı bu katlanır bisikletlerin. Şimdi e, detaylıca yakından göstererek özelliklerine başlayalım. Evet, gidon tarafından başlayalım. Burada yine bir ekranımız var. Şurada açma kapama düğmesi. Şurada da elektrik motorunun size hangi seviyede destek vereceğini ayarlama e, düğmemiz var. Yine ortalama hızınızı, e, toplam yaptığınız yolu ve e, kilometreyi anlık olarak gösteriyor. Burada fren kollarımız var. Şurada da yedi ileri vitesimiz var. Zaten geri olma şansı da yok yedi ileri derken. <laughs> e, şurada gördüğümüz gibi viteslerimiz Shimano. E, vites çarkımız Shimano. E, frenlerimiz disk fren ama gördüğünüz gibi orada bir tel var. Bu mekanik disk frenli, hidrolik değil arkadaşlar. E, elektrik motorumuz yine burada, arka tekerde. E, iki yüz elli wattlık bir elektrik motorumuz var ama kırk Newton metre tork üretiyor. Benim bisiklete göre bir beş Newton metre düşük torku. Burada batarya paketimiz var. Yine otuz altı voltluk bir batarya paketi, on ampermetrelik bir bataryamız var. E, bu pedallar şuradan da katlanabiliyor. Pedalları da katlayabiliyorsunuz koyarken. Yine ön tarafta e, disk frenimiz var ama gördüğünüz gibi telli o da. E, bu daha sonra e, şeye çevrilebiliyor deniliyor. Hidroliğe çevrilebiliyor denildi ama bilmiyorum ne kadar mantıklı, değiştirilir mi değiştirilmez mi?
Önde ve arkada şöyle çamurlukları var. Ee, aydınlatması kendi üzerinde standart geliyor. Burası katlama yeri. Burası bana biraz riskli geldi açıkçası. Yani burayı katladığınız anda şurada oturan pim bana çok zayıf geldi. Ben şöyle bir önlem aldım. Hani bisiklet benim değil ama yine de şöyle bir önlem almak istedim. Olur da giderken, çünkü burası açılırsa büyük bir kaza yaşam-, yaşarsınız. Sıkıntı yaratır yani. Hani di-, direkt burası katlanır. Şu katlama olayı biraz daha güvenli olabilirdi. Bana orası biraz sakat geldi açıkçası. Evet, arka e, vites ve motor kısmından devam edelim. E, dediğim gibi motor kırk Newton metre tork üretiyor. De, gördüğünüz gibi arkada da yedi tane dişlimiz var. Ama fark ettiyseniz ön tarafta dişlimiz yok. Bunun şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bu bisikletin bataryası bittiği anda sizin bir yere gitmeniz, pedal çevirerek bir yere gitmeniz bayağı zor demek. Bu bisiklet zaten ağır bir bisiklet. yirmi dokuz kilo, otuz kilo neredeyse ve kaldırması da zahmetli. Ee, ön tarafta vites çarkı ve vites dişlisi de büyük zaten, ön tarafın dişlisi. Ee, bu bisikletle birinci viteste bile olsanız çoğu yere gidip gelmeniz sizi bayağı yorar. Düz yolda bile e, epey sizi zorlar. Çünkü lastikleri de görüyorsunuz bayağı kalın. yirmi inç jantlar var. Ee, bu lastiklerin bu kadar küçük çapta olması e, ve gidon aralığının düşük olması. Bakın gidon aralığı da çok kısa. Şu aralığı kastediyorum. Bana sürerken çok güvenli hissettirmedi. Yani biraz dikkatli olmakta fayda var. Düşme şeyimiz, riskimiz fazla bence bu bisiklette. Bana pek güvenli gelmedi açıkçası sürerken. Ama bu bisikletin asıl amacı, şarjınız varsa ve bir yere gitmek istiyorsanız bu bisiklet sizin tam ilacınız. Çünkü elektrik motoru çok fazla destek veriyor. Neredeyse pedalı şöyle yalandan çevirerek sizi alıyor bir yerden bir yere götürüyor. Benim bisiklette ise önde üç, arkada sekiz dişli olduğu için bataryam olmadığında ben rahat rahat gidip gelebiliyorum. Ama batarya size normal zamanda da ufak destek veriyor. Sizin yine pedal atmanızı, açıkçası spor yapmanıza olanak sağlıyor. Bu bisiklette pek spor yapılıyor denilemez. Yani bayağı bir destek veriyor. Ee, şimdi yola çıktığımızda da zaten bakacağız. Evet, şimdi yol testimize başlayalım. Ee, buradan yukarıya doğru bayağı bir rampa var. Bakalım ne kadar rahat çıkacağız veya zorlanacak mıyız? Şu an beşinci seviyede elektrik desteği. Şu an pedala basmaya başladım. Evet, destek vermeye başladı. Ee, şu an en yüksek vitese alıyorum. yedinci vitesteyim. Bu arada şu an pedal neredeyse boşta. Yani ben pedala neredeyse çevirmiyorum bile.
Yalandan çeviriyormuş gibi diyebilirim size. Yani hiçbir kuvvet uygulamıyorum pedala ve kendi kendine gidiyor. Ee, ki normalde bunun ön e, pedalın oradaki vites çarkı tek ve büyük. E, benim bisikletin en yüksek vitesindeki çark boyutunda. Normalde şu an bu viteste bayağı zorlanmam lazım. Bu bisiklet de aynı olmadığı için tabii biraz dikkat etmemiz lazım. Dediğim gibi şu an hiçbir şekilde zorlanmıyorum. En yüksek viteste gayet rahat tırmanıyorum. Hiç pedala kuvvet bile uygulamıyorum şu an. Şimdi bayağı bir dik rampaya geldik. Bakalım. Dikleşiyor gittikçe. Evet, halen pedal, yani çok az bir kuvvete ihtiyaç duyuyorum. Yani e, bu bisikletle yorulmadan uzun yollar gitmek istiyorsanız kırk elli kilometre menzili var bu bisikletin ki ortalama yapıyor. E, yani bu bisiklet onun için ideal olabilir. Benim sporla işim yok. Ya ben işe git gel veya bir yere git gel pratiklik olsun, şu bu vesaire diyorsanız bu bisiklet mantıklı olur. Ama ben hani ya ben bisikleti bisiklet gibi keyif alarak sürmek istiyorum, Ee, hani keyif almak istiyorum diyorsanız bu bisiklet olmaz. Ee, çünkü dediğim gibi şu an mesela gidon aralığının çok dar olması beni çok rahatsız etti. Yani gördüğünüz gibi şöyle en ufak hareketimde bisiklet kıvrılıyor. Bu beni biraz rahatsız etti. Ama neredeyse hiç yorulmadan da çıktım. Normalde benim kendi bisikletimle çektiğim videoda böyle bir rampaya çıkarken yani nefes nefese kaldım belli oluyordu videolarda. Şu an hiç yorulmadan ve en yüksek viteste çıktım. Vitesi de hiç küçültmedim. Şurada biraz daha dikleşiyor. Evet, şu an pedal bir tık daha ağırlaştı. Ama yine dediğim gibi yani herhangi bir şekilde yoracak, etki edecek bir durum yok. Gayet yorulmadan rahatça çıkıyorum. Vitesi düşürelim bakalım. Evet, vitesi düşürdüğümde tabii daha da rahatlıyor. Pedal neredeyse boşa gidiyor şu an. Evet, pedal neredeyse boşa gitti. Tekrar yükselttim. Hızlanmaya çalışayım bir de. Evet, ben pedalı hızlandırdıkça elektrik motor desteğini artırmıyor. Zaten yirmi beş kilometreden sonra da destek kesiliyor.
Lastiklerden bayağı bir uğultu sesi geliyor. Ee, gürültü engelleme açık olduğu için size gelmiyor olabilir. Lastiklerin kalın ve dişli olmasından kaynaklı bayağı bir uğuldama geliyor. Bakın şu hareketlerde mesela yapıyorsunuz evet ama bana biraz tedirgin edici geldi işte. E, jantın küçük olması, gidon aralığının dar olması, şu hareketlerde kontrolü kaybetmeniz işten bile değil. Evet, frenlerin tutuşu da hidrolik kadar etkili değil. Bir de Tofaş gibi görüyorsun, duyuyor musunuz bilmiyorum ama Tofaş gibi cızırdıyor. Evet, şimdi biraz daha dik bir yokuşa geldik. Şu an vitesi küçülttüm. Vites de göstermiyor. bir ve yedi gösteriyor sadece. Ara vitesleri anlayamıyorsunuz. Şöyle bir bire alayım. Şu an birde. Evet, birinci viteste çıkıyorum. Yine dediğim gibi pedala neredeyse çevirmiş olmak için çevir, çeviriyorum. Vitesi yükseltirseniz biraz daha ağırlaşır. O vites yükseldikçe desteği artırmıyor anladığım kadarıyla rampalarda. Aynı desteği veriyor. Bakın. Şu an iki vites yükselttim. Yine rahat diyebilirim. Yani en yüksek vitesi alayım. Evet, pedala biraz kuvvet uyguladıktan sonra yine rahat rahat çıkıyorsunuz. Normal şartlarda bu elektrik desteği olmasa, yani bataryanız bitmiş olsa bu bisikleti bu viteste burayı çıkartamazsınız. Hatta şöyle yapalım. Şurada, şurada biraz daha dik bir yer var. Oraya gelince desteği bir kapatalım. Şu an beşte. Bunu ikiye getireyim. Oraya kadar ikide gidelim. Sonra da kapatalım bakalım. Şu an sıfıra getirdim. Destek kapandı mı? Pek kapanmadı gibi sanki. Komple kapatayım bir. Evet, şimdi kapandı. Bakın, birinci vitese düştüm. Birinci viteste çıkıyorum. Şu an birinci viteste olmama rağmen pedala iyi bir kuvvet uyguluyorum. Muhtemelen hem konuşarak anlattığım için hem de rampa çıktığım için şu ışıklara gelmeden nefessizlikten ölürüm gibi geliyor. Evet, şu an pedal bayağı ağırlaştı.
Şu an son viteste rampa çıkmaya çalışıyormuşsunuz gibi. Şu an baya baya ağırlaştı. Elektrik desteği açacağım. Işıklara gelmeden öldük. Evet. Gördüğünüz gibi elektrik desteği olmadan bu bisiklette gitmeniz zor. Rampa mampa çıkamazsınız. Çok zorlanırsınız. Oh. Allah yordu hemen anında. Çünkü pedal çok ağır. Şimdi yedinci vitese aldım bakın. Uçtu gitti bir anda altımızda. Zaten genel olarak ben yollarda bu bisikletlerden görüyorum. Alan çok var. Rampalarda falan bazen dikkatimi çekiyor. İnsanlar ellerinde götürüyor. Yürüyerek çıkıyorlar. Zannediyorum bataryaları bittiği için, destek vermediği için rampayı çıkamıyorlar ve ondan elleriyle gidiyorlar. Şimdi bunu tecrübe ettikçe e, aklıma oturuyor. Bu bisikleti sahip olup da e, böyle elinde yürüyerek giden çok fazla insan görmüştüm. Bakın şu an rampa aşağı kendi kendine gidiyor. Şu an elektrik desteği de yok. Süzülme halinde. Yalnız bu bisikletin süzülmesi daha iyi gibi. Sanki şu an pedal atmıyorum. Elektrik desteği zaten yok. Ama gayet güzel süzülüyor. kırk beş kilometre hızla gidiyoruz şu an. Pedal boşta zaten çevirmek istesem de. Valla dediğim gibi eğer bir ulaşım aracı olarak kullanmak istiyorsanız bence güzel bir seçim. Umarım rüzgar sesi e, engel olmuyordur sese. E, dediğim gibi ulaşım ulaşım aracı olarak düşünürseniz gayet güzel bir cihaz. Günlük işe git gel yedi sekiz kilometre mesela gidiyorsanız, aşırı rampalar şunlar bunlar da yoksa çok rahat rahat gider gider gelirsiniz ve emin olun e, arabadan vesaire çok daha rahat ulaşım sağlarsınız. Yani e, bunun bir bisiklet olması sizi korkutmasın. Bu bisikletle neredeyse yorulmadan gidersiniz. Pedal çevireceğim, aman şey olacak, şöyle olacak, böyle olacak gibi düşünmeyin. Bu bisikletle yorulmadan istediğiniz yere gidersiniz. Desteği çok iyi. Çok fazla destek veriyor. Pedal atmadan, pedalı sadece bir çevirmiş olmak için çeviriyorsunuz. Ben o anlamda beğendim. Ama ben bisikletten keyif alan biriyim. Ya bisikleti bir keyif aktivitesi olarak yapıyorum. Hem spor hem keyif. Ee, onu düşünerek al- alırsanız bu bisiklet sizin ihtiyacınız değil. Çünkü dediğim gibi çok fazla bir keyfi yok bisiklet olarak. Şu gidon aralığının ve jantların küçük olması. Hem de spor olarak da bir anlamı yok. Çünkü size çoğu zaman pedalı boşa attırıyor aslında. Yani size destek veriyor genel olarak.
İki şekilde değerlendirilebilir. Çoluk çocuk için, yani on beş yaş altı için bence bir tık tehlikeli de olabilir. Çünkü bisiklet bazen iyi hızlanıyor. Bir anda destek veriyor ve iyi hızlanıyor. Ben bir şuradan geçeyim. Bakın şu an düşük vitesteyim, pedala dokunduğum an fırlıyor aslında bakarsanız. Siz onu fark etmiyorsunuz. Pedala dokunduğunuz anda bazen iyi fırlıyor. Bu küçük çocuklar için biraz tehlikeli olabilir. Şöyle basıyorum mesela. Bastıktan sonra bir anda fırlatıyor bakın. Bu küçük çocuklar için bir tık tehlikeli olabilir. on beş yaş üstü kullanır mı? Bence kullanır. Bisiklet ağır bir bisiklet bu arada. Kaldırması, indirmesi otuz kilo. Bunu hissettiriyor yani otuz kilo olduğunu yolda giderken de hissediyorsunuz. Evet. Frenlerimiz iyi ya aslında, fena değil ama bayağı ötüyor nedense. Gırç gırç ötüyor bayağı, evet. Hidrolik frenle tabii bu kadar basmadan daha çok daha yüksek güç uyguluyorsunuz. Bunda biraz yüklenmeniz lazım frene. Sonuçta teli çekeceksiniz. Şöyle bir daha yapayım. Aynen. Arka tekerlek kilitleniyor bile. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine böyle bir bisiklet testimiz olursa, denk gelirse mutlaka çekeceğim. Çünkü bisikletin de eğlence tarafı var. Ne kadar eğlencesiz desem de yine de böyle açık havada iki tekerlek üstünde gezmenin keyfi ayrı. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.